Merhaba, kazanım on yedi testini birlikte çözelim. Evet, birinci soru öğretmen notuyla başlayalım. Dar veya geniş açı bulunan üçgenlerde üçgen eşitsizliğinin yanı sıra Pisagor eşitsizliği de yazılarak kesişimlere alınır. Bakın hatırlayın, kenar açı ilişkilerinde üçüncü öncülde ne vardı? A'nın, yani bir A açısı olarak bahsetmiştik. doksandan büyük, eşit ve küçük olması ile ilgili durumlar Pisagor eşitsizliği. Şimdi burada öncelikle üçgen eşitsizliğini uygularsam x dediğin yediden küçük, yani toplamı diğer iki kenarın toplamından küçük, farkının mutlak değeri olan birden de büyük olacak. Şimdi ayrıca A açısı dediğin doksandan büyük olduğu için x karede büyüktür üçün karesi artı dördün karesi olacak. Yani x kare büyüktür yirmi beş, o zaman x büyüktür beş olmuş olacak. E şimdi bir ile yedi arasında beşten büyük. O zaman x'in alabileceği sadece altı, yani bir tane değer var diyeceğiz. Anlaştık mı? İkinci soru. Bir hazine haritası üzerindeki şifreli noktalar kırmızıya boyanmıştır. Gördüğünüz gibi bir üçgen oluşturuyor. Harita üzerindeki A B C üçgeninin dar açılı bir A B C üçgeni dar açılı bir üçgen olup A B sekiz. Bakın şöyle çizeyim ben oraya. Şöyle A B C A B sekiz, A C'de altı birimmiş. Burası da altı birimmiş. Bana diyor ki B C tam sayı olarak en çok kaç birimdir? Şimdi buradaki neyi soruyor? X'i soruyor. Şimdi A B C üçgeni dar açılı bir üçgen. Tamam, bunu unutmayalım. Şimdi öncelikle üçgen eşitsizliğinden x dediğin kenar uzunluğu diğer x'in toplamı yani on dörtten küçük, farkının mutlak değeri olan ikiden de büyüktür. Ayrıca dar açı olduğu için burada Pisagor'u da uygulayacağız. Yani x kare küçüktür altının karesi artı sekizin karesinden. Yani x kare küçüktür yüzden. Dolayısıyla x küçüktür ondan. Tamam mı? Peki bu ikisinin kesişiminde yani ondan küçük olacak, ikiden de büyük olacak. Doğru mu? B C tam sayısı olarak en çok kaç birimdir? dokuz birimdir. Tamam mı? Anlaştık mı? Oturdu değil mi kafada, her şey yolunda. Peki üçüncü soru. X'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi öncelikle üçgen eşitsizliklerinden başlayalım. Şimdi birincisinde üçgen eşitsizliği, yani A B D üçgeni için x on beşten küçük, birden büyük. Bu tamam, cepte. Sonra ne yapalım? Ee, B C D üçgeni için x on yediden küçük, yediden büyük olacak. Bu da tamam, cepte. Şimdi yukarıdaki e, A B D üçgeninde üçgen eşitsizliğini kullanalım. Bir kere, bir kere A dediğin doksandan büyük. Dolayısıyla Pisagor uygularsan x kare büyüktür yedinin karesi artı sekizin karesinden. Ki burada ne olur?
X kare büyüktür. Şimdi kırk dokuz artı altmış dört mü yapar? kırk dokuz artı altmış dört. Buradan da ne gelir? X kare büyüktür. Ee, on üç, yüz on üç mü gelir? Aynen. yüz on üçten ne olacak? Büyük olmuş olacak değil mi? Ee, üç, on, yüz on üç aynen. Kendime güvenemiyorum çok toplamada. Peki buraya bak. B C D üçgeni için bak. Burada da x kare, tabi C açısı nedir? Bakın burada C açısı doksandan büyük, küçük. Dolayısıyla x kare küçüktür beşin karesi artı on ikinin karesinden. Bu meşhur sanki üçgene benziyor. X kare küçüktür yirmi beş artı yüz kırk dört. Dolayısıyla burada da x kare küçüktür yüz kırk dört olmuş. Pardon. Ee, yüz altmış dokuz olmuş olacak. Evet. Değil mi? yüz altmış dokuz mu? Aynen yüz altmış dokuzdan da küçük olmuş olacak. Şimdi üçgen eşitsizliğinde bakın şurada x kare yüz on üçten büyük. Pardon, Pisagor'dan x kare küçüktür yüz altmış dokuz. Şimdi x kare yüz on üç, yüz on üçten büyük olacak şekilde x yerine şimdi on versem yüz yapar değil mi? on bir versem yüz yirmi bir. Tamam. Peki on iki versem yüz kırk dört. on üç versem yüz altmış dokuz. E, tamam, burayı sağlattıktan sonra zaten burada bulduğumuz şuradaki değerlere bakmaya gerek yok. Çünkü on bir on ikiyi sağlıyor. Ha, bakmaya gerek yok derken şöyle, öncelikle buradan başlayalım. Tabi o aralıkta olduğu için bakmaya gerek yok dedim. Tabii ki kontrol edelim. X dediğim bir ile on beş arasında zaten. Evet, on bir ve on iki burada. yedi ile de on yedi arasında zaten. yedi ve on yedi arasında. Anlaştık mı? Tamam mıyız? Ee, gördüğünüz gibi dört farklı işlem yaptık. Ee, sebebine A ve C açılarının doksandan küçük ya da büyük olması, dar ya da geniş açıların olması, ayrıca iki farklı üçgenin olması. Ee, tabii dikkat edeceğiz, değerleri verirken de karıştırmayacağız ve hata yapmayacağız.